Yandaki mum mu, çiçek mi? Yandaki resmimiz mum. Yandaki güneş mi, gül mü? Yandaki resmimiz güneş. Yandaki göz mü, gözlük mü? Yandaki resim gözlük. Yandaki muz mu, limon mu? Evet, resmimiz muz. Yandaki mum mu, elma mı? Yandaki resmimiz elma. Yandaki mum mu, domates mi? Resmimiz domates. Yandaki maymun mu, zürafa mı? Cevap zürafa. Yandaki arı mı, inek mi? Resmimiz arı. Yandaki sincap mı, sinek mi? Yandaki resim sincap. Yandaki baykuş mu, kartal mı? Resmimiz baykuş. Yandaki yengeç mi, balık mı? Yandaki resmimiz yengeç. Yandaki fil mi, inek mi? Resmimiz fil. Yandaki tavuk mu, sinek mi? Yandaki resmimiz tabii ki tavuk. Yandaki koyun mu, keçi mi? Resmimiz keçi. Yandaki sandalye mi, sandal mı? Resimdeki sandalye. Yandaki petek mi, çiçek mi? Yandaki resim çiçek. Yandaki ayak mı, çorap mı? Resmimiz çorap. Yandaki çilek mi, çiçek mi? Yandaki resmimiz çilek. Yandaki kiraz mı, muz mu? Resmimiz kiraz. Yandaki portakal mı, çilek mi? Resimdeki portakal. Yandaki koyun mu, inek mi? Yandaki resim koyun. Yandaki koyun mu, kirpi mi? Tabii ki kirpi. Yandaki koyun mu, tavşan mı? Yandaki tavşan. Yandaki kuş mu, balık mı? Yandaki resmimiz balık. Yandaki koyun mu, balina mı? Yandaki resim balina. Yandaki yılan mı, kaplan mı? Yandaki resim kaplan.
Yandaki köpek mi, kedi mi? Kedi. Ve son olarak yandaki fare mi, kedi mi? Tabii ki fare.